Herkese merhaba. Ufak birikimlerle temettü yatırımı mümkün mü? Maaşınızın bir kısmıyla her ay düzenli alımlarla ne kadarlık bir temettü gelirine sahip olabilirsiniz ve ne kadar para biriktirebilirsiniz? Bugün bunu inceleyeceğiz. Düşük geliri, az birikimi olan kişilerin çoğu sakin ve sabırlı yatırım yerine çok daha hızlı kazanacakları düşündükleri yöntem ve yatırımları denerler. Mesela bahis oynarlar. Sürekli olasılık hesabı yapan algoritmaları yenmeye çalışırlar. Veya on kat gidecek, çok hızlı yükselecek hisseleri araştırırlar, tüyo peşinde koşarlar. Elbette ki sonunda ne olur? Paralarını eritirler. Bir yandan da her yatırım ufak birikime elbette ki uygun değil. Ev fiyatları milyonları aşmış. Güzel kazandıran serbest yatırım fonları var. Onlar da nitelikli yatırımcılara, yani parası olanlara. Bir yandan da sizlere sürekli korkutan, her gün video çeken kişiler var. Altın, dolar, şöyle olacak, böyle olacak. Elbette ki paranızı korumak için bunlar mantıklı olabilir. Ama bunlar sizin paranızın üzerine koymaz ki. Bunlar üreten bir fabrika değil. Doları alırsanız aynı dolar kalır. O kadar. Sizi gerçekten yükseltecek, ufak birikimlerle, düşük gelirle güzel kazançlara götürecek tek yol, sakin ve sabırlı bir şekilde büyüyen şirketlerde temettü yatırımıdır. Basit bir formül gibi gözüküyor değil mi? Burada zaten işin en basit kısmı strateji. İşin en zor kısmı ise motivasyon, psikoloji yönetmek. Birçok kişi yola çıkıyor, güzel bir şirket seçiyor. Ben orta vadede bu hisseyi toplayacağım diyor. Temettü yatırımı yapacağım. Çok güzel. E sonra ama hisse birkaç ay düşüyor. Ne oluyor? Hemen vazgeçiyorlar. Geri riskli yöntemlere dönüyorlar. Elbette ki bu kişiler kazanamıyor. Burada motivasyonunuzu yönetebilmeniz için size bu videoda somut bir örnek üzerinden ufak birikimlerle nasıl güzel kazanç elde edersiniz göstereceğim. Bu yolculuğa çıkarken elbette ki önemli konulardan bir tanesi hisse seçimi. Her hisse bu yolculuk için uygun değildir. Hisse seçerken beş tane önemli kritere bakmanız gerekiyor. bir. Yüksek temettü veriyor mu? Şirketin temettü geçmişini incelediğinizde yüzde beşin üzerinde birkaç defa temettü dağıtmış mı? iki. Temettüyü düzenli dağıtıyor mu? Ülkede ne olursa olsun, şirket yatırım da yapıyor olsa temettüsünü düşürse de her sene temettü dağıtmaya devam etmiş mi? üç. Temettüsünü her sene arttırmış mı? Pay başı temettü miktarını en az enflasyon kadar artırabilmiş mi? Şirket enflasyon üzerinde büyüyebiliyor mu? dört. Rasyolara uygun mu? Temel rasyolar, F K oranı, öz sermaye karlılığı, bunlar şişmemiş ve uygun mu? Buna bakmanız gerekiyor. beş. Şirketin yatırım hikayesi var mı? Bunu bilançoda göremezsiniz. Gidip web sitesine faaliyet raporuna bakın. Genel müdürünün röportajlarını dinleyin. Şirketin yatırım hikayesi nedir? Büyüme planı nedir? Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Ben de bu kriterlere bakarak bu videoda örnek olarak kullanmak üzere bir hisse seçtim. Seçtiğim hisse Aksa.
Aksa'nın temettü geçmişine baktığınızda birkaç defa yüzde beş üzerinde yüksek temettü dağıtmış. Her sene temettü dağıtmış, hiç boş geçtiği sene olmamış. Evet, son senelerde temettü yüzde verimi düşmüş. Çünkü şirket birçok yatırım yapıyor. O yüzden düşmesi normal ama dağıtmaya devam etmiş. Şirketin F K oranı yedilerde. Üstelik yatırım planları da var. Aksafil adında teknolojik iplik fabrikası kurmuş. Elyaf kısmının kapasitesini arttırıyor. Yani bütün kriterlere uyan bir şirket Aksa. Peki bundan beş yıl önce Aksa hissesi almaya başlasanız, asgari maaş geliriniz olduğunu varsayıyorum. Her ay asgari maaşın beşte birini Aksa hissesine yatırsanız, bir de Aksa'nın dağıttığı temettüleri aynı hisseye geri yatırsanız, payınızı arttırsanız, ki temettü yatırımının birinci kuralı zaten temettüyü geri yatırmaktır. O zaman bu şekilde senaryoyu beş yıl işlettiğimizde ne olur diye baktığımızda beş yıl içinde paranız iki yüz otuz dört bin T L'nin üzerine çıkmış. Tabi bu rakam size büyük gözüküyor olabilir ama burada satın alma gücünü tam olarak anlamak için bunu başka şeylerle karşılaştırmamız gerekiyor. Gelin hem asgari maaşla hem de dolar bazında ne olmuş inceleyelim. Asgari maaş olarak baktığımızda her ay asgari maaşın beşte birini yatırdınız. Toplam on iki asgari maaşı yatırmış oldunuz. Portföyünüzün bugünkü değerini asgari maaşa böldüğümüzde de portföyünüz yirmi sekiz asgari maaş olmuş. Yani katlamışsınız. Hatta bir ara elli olmuş. Sonra asgari maaş arttı, hisse düştü vesaire derken yirmi sekize inmiş. Ama sırf bu bile size bu yatırımın potansiyelini gösteriyor. Bir de bakın getiri portföy büyüklüğüne baktığınızda ilk senelerde yatırdığınız paraya yakın gitmiş. Bileşik getirinin temettü geri yatırmanın faydası özellikle ikinci, üçüncü seneden sonra ortaya çıkıyor. Yani sabretmeniz gerekiyor bu yatırımda. İlk bir iki sene bu hisseden bir şey olmaz, gitmiyor deyip bu yatırımı bırakırsanız kazanamazsınız. Gelen temettüye de asgari maaş olarak baktığımızda iki bin yirmi ikide temettü geliriniz bir asgari maaşa aşmış. Bu senede bir asgari maaşa yakın. Yani adeta size bir maaş ikramiye veriyor. Bir şirket sizin adınıza çalışıyor adeta. Elde ettiği kardan size her sene bir kısmı veriyor, sizi ödüllendiriyor. Bir maaş da benden diyor. Gelin bir de dolar olarak inceleyelim. Dolar olarak baktığımızda beş senede yatırdığınız para dört bin iki yüz doların biraz üzerinde. Portföyünüz ise gene katlayarak on iki bin dolara çıkmış. Neredeyse üçe katlamışsınız. Gidip dolar alsaydınız her ay, bugün paranız yine dolar olarak sabit. Bu tarz bir getiriye ulaşmanıza imkan yok. Çünkü dolar üretmiyor. Bir fabrikası yok. Dolar olarak paranız aynı kalıyor. Belki satın alma gücünü koruyor ama sizi zengin etmez. Birikiminizi arttırmaz. Ancak enflasyon kadar artar. Oysa bakın bu hisse dolar olarak üçe katlamış. Temettü gelirine de dolar olarak baktığımızda o da her sene düzenli artmış.
Bu şunu gösteriyor. Şirket demek ki karını arttırabilmiş. Her sene daha iyi pay başı temettü dağıtmış. Siz de sürekli payınızı arttırmışsınız. Her sene temettü geliriniz dolar olarak artmış, güzel yerlere gelmiş. Özetle sadece beş senede ve sadece asgari maaşın beşte birini hisseye yatırarak doları üçe katlamışsınız ve bir asgari maaş temettü alacak seviyeye gelmişsiniz. Yani düşük bir gelir, ufak bir birikimle güzel kazançlar elde etmek mümkün. Tek yapmanız gereken şey sabırlı, sakin, büyüyen bir hissede temettü yatırımı. Bir de portföy büyüklüğü grafiklerinde gördünüz. İlk senelerde hemen çok iyi kazanamayabilirsiniz. Bu iş böyle düz giden bir yol değil. Yani hisseyi aldım, temettüyü geri yatırdım, her sene portföyüm artacak diye bir kural yok. Ama beş sene vadede iyi bir temettü hissesinde beklerseniz, payınızı arttırırsanız eninde sonunda kazanıyorsunuz. Elbette ki düşük bir gelir, az bir birikimle yatırım yapmak zor. Ama mümkün. İyi kazanmanız mümkün. Önünüzde iki yol var. Ya bir hisseyi alıp o hisse birkaç ay artmayınca vazgeçip satıp sonra riskli işler yapıp paranızı eriteceksiniz. Veya sabırlı ve sakin bir yatırım ile büyüyen bir hissede temettü yatırımı yapıp paranızı katlayacaksınız. Karar sizin. Ben de size bu kararınızda yardımcı olmak için motivasyon amaçlı bu tarz içerikler üretmeye devam edeceğim. Umarım faydalı olmuştur. Eğer bu videolardan fayda görüyorsanız lütfen teşekkür etmek için kanala abone olmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Buradaki her şey benim kendi kişisel görüşüm olup seçtiğim hisseler hepsi kendi yorumum olduğu için, yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığı için lütfen sadece buradaki yorumlara, verilere bakarak hisse kararı, yatırım kararı almayınız. Teşekkürler.